Arkadaşlar bakın yanımda kim var? Ali amca var. Ve burası da Ali amcanın küçük dükkanı. Burger Van denilen e, ne derler ona? Burger Van değil mi?
Burger Van'a, burger.
Burger Van dedikleri hani İngiltere'de de mi? Türkiye'de ne diye geçer böyle? Seyyar. E...
No, no, yine de Van orada da diyorlar burger Van'ı diyorlar.
Ha. Gidelim. Ee, gelir gelmez hemen biz çıktık. Çünkü bir tane işçisi varmış. Benimle çok tanışmak istiyormuş. Aynı zamanda ben de dedim ki benim niyetimde de zaten seni böyle baskın yapıp burada yakalamaktı dedim. Dedim ikimizin de kalbi temizmiş. Oo, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Nasılsın abla, iyi misin?
İyiyim canım. Saçlar gitmiş. Güzel olmuş.
Abla biraz kısa kestim.
Çok güzel olmuş. Dedim kalpler birmiş Ali amca. Ben de buraya gelip seni gir içeri seni içeride mi görelim?
Kofi, kofi içeceksen kofi makinemiz de var.
Kahve ister misin abla?
Olur içerim. Senin elinden bir kahve içelim.
Ben o herife bir söyleyeyim geleyim.
Tamam. Böyle Burger Van. İşte burada çalışıyorlar. Songül, Songül yenge ile birlikte burada çalışıyorlar. Şurada Cash and Carry mi var orada Emre?
Yeah, onlar da Türkler abla.
Şu. Yeah. Ha, Peterborough Cash and Carry şurada. Bu arada Peterborough'da yaşayan bütün bizim insanlarımıza kocaman sevgiler. Burada çokuz. <laughs> Bu şehirde de çok fazla e, insanız yani varız. Ali amca yağmurda gitti. Keşke şemsiye alsaydı. Dur içeri gelim. Kızlar herkesin bir hayali vardır ya. Ben de yemek alanında çalışmayı çok seviyorum Emre. Ben var ya hamileyken derine üç haftalığına şeyde çalıştım.
Yeah, güzel abla ya.
E, coffee shop'ta çalıştım. Ka- kahve e, evinde mi derler yani. Böyle İngiliz usulü work, workman's cafe. Ay koştur koştur böyle kahve yap. Hep böyle yaşlı takımı gelirdi sabahları. Onlarla muhabbet ederken zaman geçiyordu.
Yeah, onlar da.
Ali amca yine eli dolu. Ali amca bugün beni eli dolu gönderecek. Geldi, şu kapıyı kapatalım mı?
Oh yeah, he's excited that you was here. I'm not gonna lie. He got very excited.
Yeah yeah.
He's gonna get everything ready now.
Yeah. Ha, çekirdek.
Kapatayım abla.
Ee, o yüzden seviyorum böyle şeyleri. Böyle cips yapayım, burger yapayım. Annemler pazarda çalışırken de karşısında böyle şey vardı. Burger Van.
Heh.
Severim böyle şeyleri.
Emre burgerle yaptın mı burgerleri?
Ee, yok daha yapmadım.
Soğan da atsın mı Ezgi?
Yo, soğanlı yemezler onlar.
Ha, sabah değiştirdim ben dedim çocuklar yesin yesin.
Hmm. Sen üşümüyor musun öyle?
Yo. Polislerimi görüyor musun?
Evet ama onları çekmeyeyim dedim resimlerini.
Yok onları çekme ha. Onları sakın çekme.
Ali amca böyle resim falan asmış.
Polisler hepsi.
Bütün kafelerde olur ya böyle özel insan geldiğinde resim çekip koyarlar. Sen de koymuşsun.
Ama onları koymazlar her yere.
Evet.
Onu vermezler.
Evet çünkü evet.
Kesinlikle vermezler onları.
Resimlerini normalde izin vermezler.
Buraya geçtiler.
Seni beef.
Abla, chicken burger or beef burger? Okay.
Hadi bakalım.
Kaç tane burger? Üç tane?
Dört.
Dört tane.
İsmail de istiyor dört.
Dört tane.
Bende de üç. Aa, müşterin de geldi Emre. Ben de kahvemi yaptım bir tane.
How you doing, mate? You alright? Yeah, not bad yourself? Yeah, good, thank you very Much? Good.
Benim de ayağım. Benim de ayağım böyle bereketli. Bak geldim dedim ki iki tane video çekeyim. İki müşteri peşimde sürükledim. Bereketim bir kendime değil Ali amca.
Tabii ki bereket.
Herkese bereketliyim.
Tabii.
<laughs> Bereket bir
Bizim her zaman bereket.
Would you like some onions now?
kendime değilim. Kahve makinesi burada. Şöyle size tanıtım yapayım. Bakın burger bunlar böyle oluyor burada. Burada da böyle.
Abla çocuklar da soğan ister mi?
Yok canım. Bunlar klasik. İşte böyle İngiltere'nin her yerine böyle gittiğinizde böyle burger bunlar görebilirsiniz. Herkese de vermiyorlar bu izni. Ali amca bu izni herkese de vermiyorlar biliyorsun değil mi?
Biliyorum vermiyorlar. He. Benimki özel yer.
Hı hı.
Ee, özel olduğu için ben buradayım. Ee, elektriğim, suyum burada. Ona para almıyor.
Ha.
Kiram yok yani burada. Hiçbir şey almıyorlar benden.
Hmm.
on iki senedir buradayım, hiçbir şey yok. Ödemiyorum yani.
Evet.
Hani günlük burada ne kazanırsan o senindir yani.
Senin karın oluyor. İyi. Bakayım nasıl geçiyor iş?
İş iyi geçiyor. Bugün oku, bu hafta okullar düşük şey ya, e, tatil ya. Tatilden dolayı ha, biraz düşer. E, yoksa hı?
Doğru evdeler. Doğru evde diyorum. Çoluk çocuk aile.
Evet, çocuk çoluk evdedir he.
Burası bir de alışveriş merkezi mi etrafı?
O sanayi.
Sanayi.
Bütün. Bizim Türklerin kaşın karesi bir tane burada var. Olan pazar hemen şu arkada. Bu tarafta.
Ha.
Ondan sonra bu Albanyalı çocuklar bunlar. E, bunlarla ailece görüşürüz arkadaşlar.
Arnavutlar.
He, bunlar.
Bu ne iş yapıyorlar onlar?
Bu tarafta araba yıkıyorlar, öbür tarafta da araba satıyorlar.
Ha.
İki kardeşler. Evet.
İyi.
Mesela bizi sürekli davet ediyorlar şeye, Albanya'ya. Gelin diyorlar da işte nasıl gideceğiz?
Oraya, orası da güzel. Denizi falan, sahili güzel.
Abi çok güzel he. Nasıl? Harika.
Emre'yi çalışırken görün.
Abla. Would you like to sit down?
Yo yo, ben seni çekiyorum. <laughs>
Herkese chips yapıyorum abla.
Yo yo, sen bir tane büyük yap yeter. Çift salsa
Okay.
Bir tane büyük değil ya.
yemezse.
Niye yapsın hepsini iki ayrı yapsın?
Burgeri anca yerler.
Yeah, I'll, I'll make some for everyone.
Yeah.
Şimdi sonuçta hepsini kutuya koyacak ya.
Hı hı. Sen de ne gururla izliyorsun Emre'yi şimdi çalışırken Ali amca.
Ya biz, bize gidin diyor. He, Türkiye'ye gidin diyor.
He. Ee gidin.
Bekliyorum, biraz işlerim var. Az bir işlerim var. Onları halledin. Ansızın gidebilirim Ezgi.
Siz burada olmazsanız o daha rahat çalışır.
Tabii.
Siz varken hep izliyor gözüyle yapmaz. Ama Emre de Baran gibi sanki çalışkan yapar.
Öyle öyle öyle. Yok çalışır bu. Hiç
Yeah. Ha, banana abi.
Yeah.
Bu benim sinir küpüm. Buna sinirlenirim bu hiç. Baba böyle tamam baba, olur baba, yapma baba, sinirlenme baba, kendine zarar ver. Yok.
Yeah, absolutely.
Olur yapıyorsan.
It was a uh, cheeseburger with bacon.
Sana göstereyim diye e, bıraktım.
Hey, ne yaptın? Bu ne?
Işığı yakayım. Bu meyve pestili. Karışık meyve var içinde. E, kaynattım meyvelerin hepsini. İşte ne var içinde? Üzüm var, erik, armut, kayısı. Yok kayısı yok. Şeftali. Ee, çilek, muz. Hepsini kaynattım. Ondan böyle e, tabii bayağı bir aşaması oluyor. Süzdüm falan.
Püre haline getirip mi kaynatıyorsun yoksa hepsini bir ka-
Yok, önce hepsini kaynattım, sonra püre haline getirdim.
Ha?
Ondan sonra da süzdüm. Hani belki biraz da kalır diye.
Can I I want to tell Hugo which level I'm on.
İşte şey gibi marmelat var ya, onun gibi oldu. Böyle koyu bir kıvam oldu.
Ha ha.
Böyle muhallebi gibi oldu. Ondan sonra da şeylere e, döktüm, tepsilere. Bak burada da var.
Aa, sonra böyle şey lastik gibi oluyor mu ki?
İşte e, bu biraz ortası kalınmış, daha kurumadı.
Aa.
Güneşte olmadı ya hiç, hep yağmurlu hava.
Ay ne güzel koktu. Böyle şey berries gibi koktu.
Sa- saracaktım işte, dedim sen e, bir tanesini sardım. Sen belki çekersin diye hepsini yapmadım.
Hmm. İçine bir şey koyuyor musun?
Yok hiçbir şey. <laughs> Yarım bir çay bardağından daha az şeker kattım. Bilemedim ekşi olur belki diye. Ama bir dahakine şeker de koymayacağım.
Bunu böyle yapıp şey çocuk rulosu şeker niyetine satıyorlar biliyorsun değil mi? Böyle meyve rulosu.
İşte bunun gibi. Yani bunu da şöyle dilim dilim keseceğim.
He.
Böyle atıştırmak arasına da içine de şey döktüm. Ee, içine de karışık şey döktüm. Çerez.
Şey ceviz.
Ceviz, işte fındık var, badem var herhalde.
Ha.
Böyle yapıyordum. Sen geldin aklıma. Dedim e, şey yapsın, Ezgi de çeksin dedim. Onun içinde şey olur.
Aa, İlginçmiş.
Ama dur, onu keselim şimdi, tadına bak. Götür hem birazını.
Hmm.
Biraz götür.
Aa evet tam pestil gibi.
Bak böyle, evet.
Aa, daha önce yaptın mı bunu, ilk deneme mi?
Yok hayır, ilk defa.
Aa,
İlk defa yaptım.
ama çok mantıklı.
Ve şeyli şeker koymasam da ben belki ekşi olur diye düşündüm. Tadına da daha bakmadım ama sıcakken Ali amca iki tabak yedi bundan.
Aa, şey neydi? Hoşaf. Hoşaf gibi.
Yani aslında reçel gibi oldu. Ee, şey oldu.
Guys, gelin yemeğiniz hazır aşkım.
Where's the toilet? I need a toilet.
It's upstairs, remember? Upstairs, straight upstairs. Dur getireyim kısma vereyim.
Bak Ezgi böyle yaptım. Şunları da atmadım. Çünkü tekrar yine yapacağım.
Evet.
Yine onları dedim kullanırım. Ondan sonra böyle şey döktüm. İşte karışık. Aslında bunu e, dökmeden önce de koyabilirdim. Hani bunu böyle de içine karış.
Ha evet. Bak o da fikir oldu. Ha ha.
Öyle de öyle de oluyor. Ama şey o zaman hazır değildi. İşte dışarıdaydı. Üşendim falan.
Hmm.
Dedim böyle yapayım. Bunu yerken bu dökülebilir. İçine karışmadığı için şu şeyleri.
Hı hı.
İçine evet çikolata parçacıkları koyabilirsin. Ne bileyim meyve, kuru meyve koyabilirsin. Her şey koyabilirsin ki.
Zaten dışı hep meyve ya böyle. Bayağı bol meyve var ya dışında. Olabilir tabii, ne istersen hepsini, istediğin her şeyi koyabilirsin. Sadece ceviz de koyabilirsin. Büyük büyük tüm tüm hani cevizli sucuk oluyor ya.
Hmm.
Şeyi bak böyle yapıyorlar. Hani şu üçgen üçgen var ya içeride var masa üstünde.
Evet.
Onu böyle yapıyorlar. Onu üzümle yapıyorlar. Bak böyle.
Wow. Vay be Songül yenge. Ne hünerler varmış sende kız.
Var var tabii, neler var daha neler var. Ondan sonra böyle iyice sıktım şey olsun. Bu şeyler e,
Mum can turn it on now.
Hmm.
yapışsın diye iyice.
Turn it on.
Çocuklar.
Tam güzel bir sunumluk. Ben çocuklara bakayım, yemeğini hazırlayayım onların, sonra bunu keselim.
Tamam.
Kesme işi bendeymiş, ben deneyeceğim şimdi.
Onu sana bırakıyorum. Bakalım. Belki ben yapamayacağım. Sen yapsan belki.
That little girl is
Sık iyice şöyle. Bu tarafını alta getir.
Hala, my Hala, and that little, um, that little boy is my dad.
Hı.
And he's very big.
Hmm, evet ama önceden içine koysa dökülmeyecek.
Evet, dökülmezdi. Bir dahakine öyle yaparız artık.
Evet.
Deneye deneye öğreneceğiz.
İnce kalın.
Fark etmez. Sen at bir tane ağzına.
And the animal.
Deniyorum.
Huh? Do you say pizza? Mum, pizza. Mum.
Güzel mi? Ben de yemedim.
Mum, can you see the going round it?
Hmm. Hı hı.
Hı hı.
Why not? Oh, Mum.
Aynı çocukların dışarıda aldığım ru- rulo pestil gibi meyveli.
Evet. Hı hı.
That's me. Can you see that girl around that picture?
Güzel. Acayip güzel.
O, organik mi bilmiyorum ama sonuçta doğal. Hepsi ev yapımı. Sadece şeker var içinde.
Kaç kaç şeker koydun?
Dışarıdan.
No, no, I mean,
Bu kadar beş kilo falandı tencerem.
fake.
Ee, altı kilo tencerem. beş kilosu hemen hemen meyveydi.
How can I just do five hundred?
Ya çok az böyle yarım çay bar, bir çay bardağı kadar bile değildi şeker.
Hmm.
Ama koymayabiliriz. Mesela muzu bir tane attım. Bir tane atabilirdim muzu daha şekerli yapsın diye.
Evet, şekeri muzdan olabilirdi.
Okay. No, no,
Yeah.
that's not cute.
Bunlar böyle şey olması lazım ama. Çıkıyor ya.
Tam olsun, bir şey olmaz. Şöyle yapalım mı?
Yapışsınlar yani. Bir dahakine dökmeden önce içine atarım.
Yeah.
Çünkü ben öyle videolar da izledim.
Yeah, birazını da beklet ki glue gibi en ucuna yapıştırıp sonra yapışma niyetine.
Hmm, evet. Tam ucunu boş bırakma.
Yeah.
İşte öğreneceğiz yapa yapa.
Yeah. Ama eline sağlık, gerçekten güzel olmuş.
Bunları bir saklama kabına koyalım.
Yani yesek yenilir ama şeker.
Yok, çok az şeker var içinde Ezgi. Bak tamamını düşün. Şu kadar bir tencereyi düşün ve onun içinde yarım çay bardağı şeker düşün.
Hı hı.
İçin şey yapabiliriz Ezgi. Ee, yarısını kesip böyle, yarısını kesip biraz daha ince olur.
Hı hı.
Bu kadar böyle büyük olmaz. Daha küçük olur rololar.
Evet.
Eğer e, ortadan kesseydik öyle öyle.
Ew, I hate mayo.
İsmail, say hello. Bakın burada kim var? Hui. Ben kimim?
Huh?
Ben kimim? Who am I?
Hello.
Uy, hala. <laughs> Uyuyorum.
Mum.
Bu da aynı bizim gibi terleyince kafası terliyor. Herkese selam arkadaşlar. <laughs> Yorgun arkadaşlar, bugün günlerden çarşamba. Ee, dün <coughs> Ali amcamlara gittim. Onda böyle e, biraz fazla gıda mı deniliyor oluyor. E, dedi Ezgi gel al dedi, yoksa kötü olacak hepsi dedi. Ben de dün buzluk malzemeleri hazırladım kızlar. Dün fazla bir video çekmedim. Ali amcalarda oturduk sağ olsun. E, yedik, içtik falan, güzel keyifli geçti. Sonra Derin'in maçına yetiştireceğiz diye erken çıktık geldik. O da ağır yağıştan dolayı tam yolda iptal edildi. Şöyle berry'ler vardı biraz. Mizgin de geçen getirdi. Ezgi abla yenilmeyecek, kötü olacak. Heves ediyorlar, herkes alıyor. Ondan sonra da kısmet bana geliyor. Çocuklar yesin. Şimdi onları böyle sirkeli suyla tertemiz yıkadım. Ee, pankek yapmıştım. Ee, çünkü çok muz vardı kızlar. Dün Ali amca çok muz verdi kasayla. Ve onlar yani buzluğa atıldı. Artık dondurma için, milkshake için, pankek için yapılmak üzere buzluğa attım. Biraz da vardı işte, dedim pankek yaparım. Akşamüstü muzlu bir kek deneyeceğim. Ee, onu yaparız falan filan derken böyle işte yoğun geçti. Bugün de kendime eve ayırdım. Evde biraz uğraştım. Ee, mutfa- mutfakla uğraştım, bahçeyle uğraştım derken gün e, saat kaç oldu? İşte on ikiyi çeyrek geçiyor. Ve şey yapacağım. Şimdi bir şeyler yiyeceğim. Ondan sonra da tekrar biraz ufaktan böyle toplama, değerleme falan, iş güç. Daha hala böyle e, yüzümü bile yıkamadım. Ne yalan söyleyeyim, yıkamadım yani. Çünkü direkt işe koyuldum. Bazen oluyor ki yataktan fırlar fırlamaz hemen iş güç yapıyoruz.
Bahçeye gireceğim için de hiç şey yapmadım. Şu ön şeyi temizledim.
Yeah, Levi just
Duşa gireceğim. Ee, ama dedim şu meyveleri halledeyim ilk önce. Karnımı da doyurayım. Güzel oldu böyle. Hadi aşkım yiyin. Al.
Yeah.
Ben de biraz şeyle yiyeceğim. Tamam, hepsini sen yemeyeceksin herhalde Arya. Biraz da biz yiyeceğiz. Geçen bir izleyici yazmış ki Ezgi seni izlemeyi çok seviyorum çünkü çok doğalsın. Çocukların robot değil. <laughs> Evet, sadece iyi yönlerini çekmiyorum arkadaşlar. Doğal ev hali. Şimdi kendim de bundan yiyeceğim. Yulafım kalmadığı için normal un kullandım ama sorun değil. Güncel, güncel kilom arkadaşlar. Söyleyeyim mi kız, söylemiyordum. yetmişle başladım biliyorsunuz. Benim klasik kışın Aralık ayında yükselmiyorum. Ama e, Ocak Şubat ayında biraz daha böyle e, yükseliyorum ve yetmişi buluyorum. Aralıkta altmış beş altmış yedi gidip geliyordum. Sonra fark etmedim. Tartıya çıkmadığım zaman dengeyi koruyamıyorum kızlar. O yüzden tartı her zaman mutfakta olmak zorunda. Ee, pazartesiden pazartesiye tartılıyorum. Ortalama bir kilo iki yüz gram, bir kilo yüz gram, bir kilo üç yüz gram gidiyor. Ee, Ankara'ya gittiğimiz hafta bir kilo dört yüz gram yakın verdim yani. Yediğimi zannediyordum ama hiçbir şey yememişim. Ee, koşturmaktan falan da olsa. Bu hafta da tartıldım, yine bir kilo yüz gram gitmiş. İşte altmış dört kiloyum kızlar. Ee, yani iyi gidiyorum. Bu hafta daha bisiklet yapmadım. Bisiklet bana çok iyi işe yarıyor. Yani günde e, bir saat yapıyorum hafta sonu hariç. Bir de yürüyüş yapıyorum. İşte evde adım atıyorum falan filan derken saati bugün geç taktım. Bahçeye gittiğimde taktım. Sadece bahçede adım attığım şey ne biliyor musunuz? Sadece bahçede yüz elli kalori harcamışım ve üç bin adım atmışım sadece bahçede. Öyle. Hadi bakalım bir şeyler yiyelim. Ondan sonra böyle bugün sakin bir gün olacak. Uzun zamandır bekleyip de yapamadığım o sakinliği bugün yapmayı planlıyorum. Koştur koştur oraya git buraya gel derken gerçekten çok yoğun geçiyor. Bakın dolabı size göstereyim arkadaşlar. Dün bacınız neler yaptı. Buzluğumu temizledim. Ee, bir kasa soğan verdi bana. Ee, şey Ali amca. Ee, soğan, annem de diyor kızım soğan pahalı bir şey mi ki? Kız dedim pahalılığından değil, bir kasa soğanı ben ne yapacağım? <laughs> Mecbur buzluğa attım. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. Ee, buzlukta daha önce kullanan varsa yazsın bana. Şimdi böyle hepsini ayarladım. Ondan sonra küp küp çıkartıp yemeklere koymayı planlıyorum. Ondan sonra şöyle e, kırmızı soğan vardı. Onları da aynı şekilde şöyle yaptım ama şimdi düşününce bu biraz zeytinyağı koydum. E, hava almasın diye böyle yaptım. Çıkartınca avuç avuç çıkartabiliriz. Hatta göstereyim mi kız size? Bakın çünkü dokunduğumda hissediyorum birbirine yapışmadı. Ondan sonra bakın biberler birbirine yapışmadı. Ee, kapya biberler kırmızısı orada. Bunlar beyazları. Ondan sonra yukarıya ne koydum? Ha, muz koydum. Muzlar burada.
Ondan sonra bir de bu da muz. Bakın muzlar da e, direkt tek tek çıkartılabiliyor. Birbirine yapışmamış gördüğünüz gibi. Çünkü hepsinin araştırmasını yaptım. Öyle ayarladım kızlar. Kafama göre yapmadım. Ondan sonra arkada da patates koydum. Şöyle. Patatesi de nasıl yaptım biliyor musunuz? İnternete baktım. İlk önce haş, e, kaynar suda kaynattım. E, ondan sonra da soğuk suyla e, şok yaptım. Sonra da buzluğa attım. Çünkü çok fazlaca var. Daha hala bir kasa dışarıda kızlar. Bir sürü malzeme var. Ona ekstra öyle gelince sağa sola dağıtıyor. E, dedi Ezgi gel varken al götür dedi. Çünkü orada da yığılma oluyor. Herkese günaydın arkadaşlar. Haşlanmış yumurtayla açıyorum. Ee, çocuklara yumurtalı mayonezli sandviç yapacağım. Onlar evde olduğu için her gün çeşit çeşit kahvaltı çıkıyor bizim evde. Dün krep yaptım. Ondan önceki gün pankek yaptım. Ondan önceki gün hatırlamıyorum. Kim bilir croissant'tu herhalde, cheddar e, tost yaptım. Biraz böyle şey oldu. Mutfağı biraz toparladım dünden kalan şeyleri. Hemen bir kek çırpacağım arkadaşlar. Bugün bir yemek... E... Ha, aferin oğlum, onu getir ben yapayım. Aferin çocuğum. Ya kocalar evde olunca kızlar insan bir şey yapamıyor. Ya da sadece ben mi öyleyim bilmiyorum. De bunu şarja koymam lazım. Şöyle koyalım. Heh. Kocalar evde olunca insan iş güç de yapamıyor. Ee, iki gündür ne video çekebildim ne bir şey yapabildim. Halbuki bakın hazır bir videom da vardı yani. Ama ne çekebildim ne bir şey yapabildim. Ee, arkadaşlar geldik. Bugün hangi gün biliyor musunuz? Cuma günü. <coughs> Dün tüm gün çamaşırlarla uğraştım. Ee, biraz evde dinleneceğim dedim ya arkadaşlar. Evle uğraştım, sonra dinlendim, tekrar evle uğraştım, tekrar dinlendim. Böyle gerçekten iki üç gün e, dinlendik. Çocuklar da evde olunca, bir de kocam da evde olunca böyle rutin hayata dönemiyoruz gibi oluyor. Bir tek bende mi öyle oluyor bilmiyorum ama e, her şeyi yıkadım. Havluları, çocukların beden eğitim kıyafetlerini falan derken işte böyle zaman geçti. Bugün de e, çok sevdiğim bir e, eski komşumuz, çocukluk arkadaşlarım bize gelecek, annemlere gelecek yani düğün davetiyesi vermek için. Ben de onlar için bir kek falan hazırlayacağım. Şunları da çıkartayım, mis gibi oldu. Kızarya var ya, makyajdan batırıyor bunları. Böyle günlük hayata dönemiyoruz gibi <laughs> görüyorsunuz. Herkes bu modda oluyor. Ben de video çekemiyorum. Yumurtanın altını kapatayım. Ee, ondan sonra hazırlamaya başlayayım. Biraz şok yapalım. Yumurtalı, çocukların yumurtalı mayonezli sandviçi hazır. Bu videoyu burada kapatayım artık. Yarın kısmet olursa görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.